Herkese iyi akşamlar. Ee, bu sempozyuma ilk etapta eğitim e, sektörüyle ilgili olarak katılmıştım. Orada vakıf üniversitelerinin tüketici hukukundaki de yerini değerlendirmiştim. Ee, daha sonra subliminal reklamları incelemiştim. Ee, şimdi de helal sertifikasıyla e, karşınıza çıkıyorum. Ee, bu çalışmayı Tevfik Yakar isimli Okan Üniversitesi'nden mezun bir öğrencime adadım. Ee, ona adamamın sebebi çünkü benim hem din hakkında hem de dünya düzeni hakkında e, görüşlerimi çok değiştiren bir öğrencimdi. O yüzden kendisine adıyorum. E, bu makale, e, bu çalışmada e, farklı disiplinlerden yine yararlandım. E, mecburen başlığın içerisinde helal olduğu için teoloji tabii ki e, devreye girdi. E, çok da ilginç oldu. Aynı makalenin içerisinde hem İbn Arabi'ye hem de e, e, Mekanı Cennet olsun Erbakan'ın Davam kitabına atıf yapmak gibi böyle e, farklı bir çalışma üslubu e, belirledim. E, bunun sebebi şu, e, çünkü inanan herkesin ortak e, serzenişi ve e, korkusu suistimal. E, dolayısıyla bu acaba helal sertifikasının da suistimale açık olup olmadığını değerlendirirken e, ortak söylemden yararlanmak mümkün oldu. Evet, teoloji dışında ulusal ve uluslararası basına, özellikle Fransa, Belçika, İspanya, e, İspanya'nın tabii İngilizceye çevrildiği haliyle e, bütün Avrupa kapsamında, bütün Avrupa'daki basına değer, e, değerlendirmem mümkün oldu. Ayrıca Amerika Birleşik Devletleri'nin ünlü e, ajanslarından da haberler topladım. Ve nihayet konu ekonomiyi çok ilgilendirdiği için ekonomi biliminden de yardım aldım. Şimdi helal çok basit bir tanım yapmak gerekirse İslam dinine mahsus kurallara uygun olarak kazanılan veya bu usullere uygun olarak üretilen ürün ve kazançların tamamını bizim için ifade ediyor. Dolayısıyla yasaklanmamış bir unsur hiç ihtiva etmemesi kaydıyla bütün ürünler helal şeklinde tanımlanabilir. Helal olduğunu garanti altına almak adına da piyasada helal sertifikası diye bir sertifika yaratıldı. Normalde milletler arası hukukta konformite sertifikaları ve kalifikasyon sertifikaları olmak üzere ikiye ayırıyoruz. Burada tabii garanti işlevi olan bir e, konformite, bir uygunluk sertifikası söz konusu. Neye uygunluk? Bu sefer e, İslam dinine uygunluk şeklinde karşımıza çıkıyor. Şimdi e, enteresan olan şu, iki bin dört yılından önce biz kendi dış ticaretimizi incelediğimizde iki bin dört yılından önce helal sertifikası diye bir şey ülkede yok, kullanılmıyor. Bunun yerine helal olduğunu Ta, Gıda Tarım Bakanlığı, bakanlık veriyor veya müftülükler e, yine bir belge verebiliyorlar. Bu belgeyle e, ihracatın, ithalatın özellikle çok rahat bir şekilde işlediğini görüyoruz. E, en çok helal sertifikasının e, teşvik sebeplerinden bir tanesi e, bizim tacirlerimizin ithalat yapabilmesi. Dolayısıyla e, pardon ihraç, özür dilerim ya, e, ihracat yapabilmesi, ihracat kapısının e, helal sertifikasına bağlanması yönünde. O yüzden ihracatın arttırılması bakımından e, helal sertifikasının çok teşvik edildiğini görüyoruz. Ama iki bin dört yılından önce böyle bir sertifika yok. Ama e, bu arada e, İsrail ile ilişkilerimizde koşer sertifikası var. E, ve koşer sertifikasını İsrail çok önemsiyor. E, veren e, bir kurum var. E, onu da İsrail çok sıkı bir şekilde denetliyor ve koşer sertifikasının en önemli şartlarından bir tanesi, tamam hani o kendi e, Tevrat'a uygunluk dışında bir de ayrıca Arap ülkelerinden hiçbirine ürünün uğramamış olmasını da bekliyorlar. Yani Suudi Arabistan'a uğramış koşer sertifikalı bir ürünü de kesinlikle İsrail kabul etmiyor. Ee, daha sonra iki bin dört yılından itibaren e, İran, Lübnan, e, Malezya, Suudi Arabistan gibi ülkelerle hiç böyle bir sertifika davası yokken e, yavaş yavaş böyle bir sertifika sorunu gündemde yerini buluyor ve iki bin dokuz yılından itibaren de çok önem arz eden bir problem haline geliyor. Ee, Avrupa Birliği'ne baktığımızda Avrupa Birliği'nde e, Codex Alimentarius muhtevasında e, bir direktif var. Bu direktiften ayrıca bahsedeceğim. Ama burada bilinmesi gereken şey şu: iki bin iki yılında Avrupa'da gıda hukukunu birleştirme, bir harmonizasyon hareketi başlıyor. Dikkatinizi çekmek isterim ki bahsedeceğim direktif bin dokuz yüz doksan yedi yılında. Yani dolayısıyla bu direktifin harmonizasyon, uyumlaştırma hedefiyle hiçbir alakası yok. Ee, demek ki başka bir hedefe hizmet ediyor e, yorumunu yapabiliyoruz. Zaten doksan yedide bir kere yapılmış, bir daha da hiçbir şekilde dokunulmamış bir direktif. Evet, güvensizliğin kurumsallaşması şeklinde nitelendiriliyor Fransız basınında. Hollanda ve İspanya basınında ortak çıkan bir haberde e, İslami usul ve hijyenden uzak e, etlerin kesildiğini ve üretildiğini ve işlendiğini, e, bunun öğrenilmesi, bu fabrikaların açık, açığa çıkartılması ve incelenmesi durumunda e, Avrupa'da yaşayan e, Müslüman nüfus bakımından dinamit etkisi yaratacağı söyleniyor. Yine Fransız doktrininde e, ekonomik aktörler tarafından bu helal olayının e, ekonomik aktörler tarafından domine edildiğini, e, bu sertifikadan elde edilen gelirin hiçbir şekilde kült Müslüman otoritelere ulaşmadığını, Müslümanların bundan hiçbir fayda görmediğini, e, bu konuya acilen e, kamu gücünün kontrolör şeklinde müdahalesinin gerektiği söyleniyor. E, yine e, Fransa'da başka bir haberde e, Müslüman tüketiciler nezdinde dönülemez bir şekilde yer edinen e, helal sertifikasının e, harama hizmet ettiği, e, hükümet politikası gereği şartların yeknesaklaştırılmaması ve Fransa'daki sertifika veren kuruluşların e, yeknesaklaştırılmamasının bir hükümet politikası olduğunu, Fransız hükümetinin bunu özellikle birleştirmediğini, e, çünkü bundan e, nemalandığını, e, ülkedeki yegane ve en çok popüler olan sertifika kurumuna hükümetin peşkeş çektiğini haber olarak basınlarında görüyoruz. Evet, bin dokuz yüz doksan yedi yılında helal teriminin kullanılması için genel ilkeler direktifi var. Ee, bu Codex Alimentarius muhtevasında dediğim direktif. Bu direkt, e, direktifte bayağı e, işte in the name of Allah şeklinde Bismillah diye kesilir. Ondan sonra lawful food, işte at eti yenmez, kartal eti yenmez falan gibi, şöyle pis olursa yenmez, böyle olursa yenmez gibi açıklamalar var. Çok ayrıntılı açıklamalar yok ama genel olarak sadece açıklamalar yapılmış. Şimdi ben e, burada kısacık bir süre içerisinde, zaten kolay hemen görünüyor, E, ihracatı kolaylaştırdığı iddiasını sorgulayacağım. Bunun için helal sertifikasını veren üç tane popüler olduğu için üçünü dikkate aldım. E, kurumu kısaca anlatacağım, şartlarına değineceğim. Daha sonra iki bin dokuz yılından itibaren en yaygın olduğu ve sorun doğurmaya başladığı tarihten itibaren e, ülkemizde çıkan sesleri olumlu ve olumsuz görüşler şeklinde ortaya koyup kendi görüşümü sizlerle paylaşacağım. Bu esnada hukukçu olduğum için ayrıca e, haram bir ürünün helal sertifikalıymış gibi satılması durumunda ortaya çıkabilecek olan medeni hukuk problemlerinde geniş spektrumlu olarak yol göstermesi için aktaracağım. Şimdi İslam hukukunun e, kaynaklarına baktığımızda dört çeşit kaynağı var. Kur'an-ı Kerim, hadis, sünnet e, ve icma-i ümmet. E, bunlara inmeye, inmeye bile gerek kalmaksızın Kur'an-ı Kerim'de zaten helal kavramı net bir şekilde e, açıklanmış. Bunda hiçbir kuşku yok, değişmez kurallar bunlar zaten. Dogma olması bu demek bildiğimiz gibi. Fakat bankacılık sektöründe ve gıda teknolojisinde gerçekleşen e, değişiklikler, gelişmeler insanlara helal kavramı konusunda kuşkuya düşürmüş. Bunun üzerine de ülkemizde helal sertifikası biraz aslında tüketiciler nezdinde hoş karşılanıyor. Hala biraz e, güven veriyor. Benim hani insanlarla konuşup da gördüğüm durum. Gıda ve İhtiyaç Maddeleri Denetleme ve Sertifikalama Araştırma Derneği var. Bu dernek olan, e, bunu GİMDES şeklinde kısaltıyorum. E, Uluslararası Sertifikasyon ve Denetim Hizmetleri Limited Şirketi var. Bu bir limited şirket. Bunu NİSSERT şeklinde kısaltıyorum. Bir de Türk Standartları Enstitüsü'nün Diyanet İşleri Başkanlığı ile yürüttüğü e, farklı bir proje var. Onu da normal bildiğimiz T S E şeklinde kısaltıyorum. Şimdi GİMDES'e baktığımızda GİMDES çok e, aktif bir şekilde bu e, projeye soyunmuş. iki bin beş yılından beri çok ciddi çalışmalar yapıyor.
E, Dünya Helal Konseyi ile sürekli iletişim halinde, düzenli olarak kongreler yapıp bunu e, bir helal bilimi haline getirmiş neredeyse. E, helal marketler zinciri oluşturmak için elinden geleni yapıyor ve en önemlisi kendi tüzüğü var. NISERT'e geldiğimizde NISERT'in kendi e, mevzuatı yok. E, bu Codex Alimentarius'u aynen direktifi kullanıyor ve o şartlara uygunluk e, sağlanması durumunda sertifika vereceğini söyleyen farklı bir şirket. Bir de Diyanet İşleri Başkanlığı ile birlikte çalışan Türk Standartları Enstitüsü var. Basında yerden yere vuruluyor onların e, sertifika vermesi. E, kendilerince Helal Gıda Genel Kılavuzu diye bir kılavuzları var. Bu kılavuzun e, sadece kılavuzun maddeleri yok. Böyle resimli bir kılavuz var. Ee, hani nasıl bir hukuki denetleme yapıyorlar? Ee, hani fıkıh, hukuk yani. Onu ben de pek anlamış değilim açıkçası. Evet, sertifika alma şartlarına geldiğimizde bunları e, açıp baktığımızda, kıyasladığımda e, bu kıyaslama yapmak benim için çok kolay. Çünkü objektivitesini koruyan bir insanım. Konuya ilk defa el atıyorum. E, nerede kadro bulursam o üniversitede çalışıyorum. Normal özel sektör. Yani bu kuruluşların hiçbiriyle alakam yok. Baktığımızda şunu görüyoruz. E, işaret de ettim zaten GİMDES'in ne kadar aktif çalıştığına. GİMDES'in sertifika kıstasları NISERT ve T S Y'den çok daha ağır, belirli, e, hukuk güvenliğini çok daha sağlayacak şekilde olduğunu görüyorum ben. Neden derseniz çünkü Codex Alimentarius muhtevasını kabul eden NISERT bakımından e, haram olmayan ürünlerle doğrudan veya dolaylı olarak temas etmeme zorunluluğu yok. Dolayısıyla NISERT bağlamında e, domuz ürünlerinin işte işlendiği bir sertifikadan, e, bir e, fabrikadan çıkan sucuğa helal sertifikası verilebilir. Bunda hiçbir sakınca yok. Sadece e, farklı sıralardan geçmesi, farklı üretim sıralarından geçmesi yeterli. Ama GİMDES'e baktığımızda kesinlikle o fabrikada böyle bir şey kabul etmiyor e, ve yan yana e, farklı bölümde, sırada falan değil, yani o fabrikanın içerisinde kesinlikle e, haram bir ürünün üretilmiyor, işlenmiyor, paketlenmiyor olması yönünde ağır bir şartı var. Bu tabii gerçekten ağır bir şart. E, ama şuna da işaret etmek lazım. Singapur'da e, ve Malezya'daki e, ulus, uluslararası gelişmeler de bu yönde. E, o yüzden e, hani koşer sertifikasındaki hiçbir Arap ülkesine uygulamayacak şartı gibi de değil bu. Çünkü işleme sürecinde e, temas halinde bulaşması çok mümkün şeyler bunlar. O yüzden bana kalırsa mantıklı, hani bu konuya özen gösteren tüketici bakımından e, dikkate alınması gerektiği, gerektiğini düşünüyorum bu şartın.
Evet, e, Diyanet İşleri Başkanlığı'ndan yardım alınıyor. T S E bu konuda şöyle bir açıklama yapmış. Biz hijyen e, değerlendirmesini yapıyoruz. E, bunun dışında fıkıh kurallarının denetimini Diyanet İşleri Başkanlığı'na bırakıyoruz. Böyle bir koordine halde çalışmamız var diyor. Burada tabii şöyle bir e, soru aklımıza gelebilir. E, acaba Diyanet İşleri Başkanlığı'nda bunu denetleyen kişiler arasında gıda mühendisi var mı? Mühendis var mı? Hani fabrikadaki üretim koşullarını denetleyen. Ee, yani tabii ki fıkıh bilgisiyle neyin haram, neyin helal olduğunu e, ortaya koyabilmek çok değerli bir birikim, değer, çok çok değerli bir bilgi. Ama bunun teknolojiye uyumlanması sürecinde e, e, yeterli uzmana sahip olup olmadıkları konusunda mail atmama rağmen, hani kişisel başvuru hakkımı kullanmış olmama rağmen cevap alamadım. Evet, sertifikanın Türkiye'de doğurduğu sonuçlara geldiğimizde olumlu ve olumsuz şeklinde değerlendireceğimi söylemiştim. iki bin dokuz yılında İstanbul Ticaret Odası çıkıp diyor ki işte ihracat kapısını açacaktır, bu kadar önemli bir şeydir, buna başvurun, bunu alalım diye özendirici açıklamalarda bulunuyor. Üniversitelerde son geçtiğimiz yani iki bin on dört yılı içerisinde Karamanoğlu Mehmet Bey Üniversitesi'nde ve Süleyman Demirel Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nde helal sertifikasını övgüyle anlatan helal gıda sempozyumları düzenlendi. İTO dışında bürokratların, e, sayın bürokratlarımızın Suudi Arabistan'a veya sair başka Müslüman ülkelere ziyaretlerinde e, bu konu hep e, dile getirilmiş. E, ürünlerimizin helal sertifikalı olduğu bizden e, alınabileceği yönünde demeçler verilmiş. E, ve tabii ki e, doktrinde sadece bir kişi var. E, Sayın Ali Batu olumlu görüşü var. Ayrıca sertifika veren kendi kuruluşlar da e, mecburen zaten olumlu görüş sergiliyorlar. Peki bugün geldiğimiz nokta, evet bir sürü kongreler yapıldı ama bu arada helal sushi diye bir şey var. Ee, Arby's, Burger King, e, Herbalife, Haribo'ya, Haribo yani Haribo'yu biliyoruz değil mi? Haribo'nun mesela helal sertifikası var, T S E tarafından verilmiş. Ee, T S E yalnız Coca-Cola başvurmuş, T S E Coca-Cola'ya helal sertifikası vermedi. Ee, bunun dışında e, bebek ürünleri yapan bir şirkete verilmiş. Domino's Pizza, ismine bakmayın, e, yerel bir firma, e, ulusal bir firma, e, ona helal sertifikası verilmiş. Oteller, helal turizmi e, ciddi boyutta Antalya'da güçleniyor. E, ve lojistik sektöründe helal sertifikası yine gündemde yerini bulmuş. Şimdi e, Arby's, K F C e, bunlar helal sertifikası alıyorlar. Haribo alıyorlar. Tabii al, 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 almış. Bu durum basında, ulusal basında çok saygın eleştirilere maruz kalıyor. Ee, Deniliyor ki dünyanın nüfusunun e, üçte biri aşağı yukarı Müslüman. E, dolayısıyla onların tüketimini hesaba kattığımızda iki trilyonluk bir pasta var. E, bu e, sertifika olayından beslenenler bizce başkaları şeklinde bir açıklama var. Daha sonra kapı kapı dolaşıp beş bin liraya helal sertifikası satan insanlar türüyor. Bu bahsettiğim e, üç kuruluş haricinde de başka sertifika veren çünkü e, kurumlar var. E, taklit sertifikalar ortaya çıkıyor. E, daha sonra Sayın e, Kemal Özer diye bir şahsiyet helal kapitalizmi diye ardı arkası kesilmeyen e, makaleler yayımlıyor gazetelerde ve e, bu konudaki olumsuz fikirlerini dile getiriyor. E, T S E tarafından, tamam hocam, e, T S E tarafından e, gene verilen sertifikalardan antibiyotik deposu tavuklara, e, işte çok fena zulümlere, etleri çok olsun, sütleri çok olsun diye zulümlere maruz kalan e, büyük başlara, kanserojen Haribo mesela, renklendirici ve tatlandır, tatlandırıcı ve hangi sığırdan elde edilmediği, bil, elde edildiği bilinmeyen jelatinden yapılan ürünlere sertifika verdiği için T S E eleştiriliyor. Ee, daha doğrusu GİMDES'le T S E arasında basında çok ciddi bir tartışma oluyor. Ee, GİMDES diyor ki hani devletin kurumu bunu yapamaz, ee, laik, laik olması gereken e, ve aynı zamanda Batı'yı kendisine e, örnek almış e, bir kurumun helal sertifikası denetimi yapamayacağını söylüyor. E, T S E'de e, bunun karşılığında bunun ticari bir iş olmadığını söylüyor. GİMDES'te biz derneğiz zaten modunda böyle basında tartışmaları var. Evet, e, A B D'de on iki tane, Amerika Birleşik Devletleri'nde on iki eyalette helal gıda kanunu var. Eyalet eyalet. E, ve kendi kendilerine sertifika alıp veriyorlar. E, ve önceden ihracat için rahatlıkla müftülüklerden alınabilen ama bugün bu kadar zor ve pahalı şartlara bağlanan sertifikanın e, tacirler arasında tavukçular bu serzenişte bulunuyorlar. Çünkü bir tane büyük tavuk firması var ülkemizde, diğerleri küçük küçük firmalar. E, o küçük firmalar bunun haksız rekabet yarattığını, halbuki hepsinin aynı şartlarda, aynı standartlarda aşağı yukarı üretim yaptıklarını, kendilerinin de helal olduğunu sözleriyle sertifika almaksızın dile getirme kaygısındalar. Evet, kırmızı biberli domuz kafası Çin'de helal sertifikasıyla e, pazara sürülüyor. Tabii Çin'deki Müslümanlar ayağa kalkıyorlar. Ve bugün baktığımızda e, lider helal sertifikasıyla e, satış yapan, ihracat yapan lider ülke Amerika Birleşik Devletleri. Ardından Brezilya geliyor. Ardından Çin geliyor. Ardından Tayland geliyor. Tayland'ın özel bir durumu var yalnız. Ee, onu ayrıca makaleden okursunuz artık. Onun arkasından da Rusya geliyor. Hatta Rusya e, fabrikalarında değişiklik yapıp e, üretim sıralarını e, farklı prefabrik binalara bağlayıp bu şekilde e, kendisine helal sertifikası daha çok alabilmek için e, ciddi yatırımlar yapıyor. Evet, haram ürünün helal sertifikası satılması, helal sertifikalı satılması durumunda borçlar hukuku e, öncelikle şöyle ayırmamız gerekiyor. E, tacir olmayan alıcı veya tüketici, bir de tacirler arası değerlendirme yapacağız. Tacir olmayan alıcı ve tüketici bakımından borçlar hukuku çerçevesinde aldatma kurumundan yararlanabiliyoruz ki bu iptal edilebilirlik kapısını bize açıyor. Ee, daha sonra eğer dört seçimlik hakkından ümitliyse ayıba karşı tekeffül hükümleri, Türk Borçlar Kanunu iki yüz on dokuz ve devamı hükümleri gündemde yerini buluyor. Ee, bunun üzerine Borçlar Kanunumuzda bir haksız rekabet hükmü var, elli yedinci madde. Bunun uygulanabilirliği konusunda medeni hukuk doktrini ve e, ticaret hukuku doktrini tartışmalı. Ticari işi olmayan, tarafları tacir olmayan durumlarda e, medeni, e, Borçlar Kanunu'ndaki elli yedinci maddenin uygulanabileceği söyleniyor. Bence buradaki e, en güzel fikri değerli hocamız Sabiha Erkan söylüyor. Ancak özel hukukun zorlama ihtimallerinde belki Borçlar Kanunu'nun elli yedinci maddesi uygulanabilir diyor. Burada o zorlama hal var. Ee, mesela e, T S E'nin e, helal olmayan bir ürüne helal sertifikası vermesi, GİMDES'i rahatsız etse, GİMDES'in T S E'ye karşı açacağı haksız rekabet davasına Türk Ticaret Kanunu kesinlikle uygulanmaz. Basbayağı elli yedinci madde uygulama alanı bulacaktır. Dolayısıyla ticari işletme işletmeyen dernekler ve vakıflar arasındaki davalarda ve iktisadi menfaati zedelenmeyen müşteriler söz konusu olduğunda anılan hükme dayalı olarak, Borçlar Kanunu elli yedinci maddesine dayalı olarak haksız rekabet davası açılabilir. Tüketici hukuku boyutuna geldiğimizde aldatıcı reklam, e, haksız ticari uygulama, e, yine tüketici hukukundaki ayıba karşı garanti hükümleri gündemde yerini bulabilir. Tacirler arasında geldiğimizde şunu öngörüyorum ben. E, satın alıp tekrar satın al, tekrar satacak olan tacir helal zannıyla satın aldı ve helal olarak satıyor. Bu esnada helal olmadığı ortaya çıktığında kişilik hakkı zedeleniyor resmen. Çünkü biz kişilik hakkını dinamik olarak koruyoruz. Hocalarımız dinamik koruma diyorlar buna. Ve kişinin din özgürlüğü, özel yaşamı, adı, resmi olduğu gibi iktisadi bütünlüğü de kişilik hakkının, mesleki itibarı da kişilik hakkının içerisinde. E, daimi surette helal ürünler e, satışı yaptığını iddia eden ve bu şekilde piyasada bilinen bir tacirin böylesine e, olumsuz bir e, tabloyla karşılaşması durumunda kişilik hakkının ihlal edildiği maddi manevi tazminat ve diğer Medeni Kanun yirmi dört yirmi beşinci maddesindeki yirmi beşinci maddesindeki davaları açmasının mümkün olduğunu biliyoruz. Tüzel kişiler bakımından e, yine manevi tazminat talep edebilirler. Sübjektif görüş reddedildi. Objektif görüşe göre onların da manevi tazminat davası açması mümkün olacaktır. Tacirler arasında yine e, Türk Ticaret Kanunu'ndaki özel hukuk ve ceza hukuku kaynaklı davaların elli dört altmış üç arası davaların açılması mümkündür. Sonuca geldiğimizde e, Suudi Arabistan diyor ki, ben diyor Suudi Arabistan, bizim Türk Standartları Enstitüsü gibi onların da var. Ben diyor Suudi Arabistan Standartları Organizasyonu'ndan veya benim tayin ettiğim iki kuruluş, biri Belçika'da, biri de İngiltere'de, sadece bunlardan sertifika alırsanız malınızı ülkeme kabul ederim diyor. Ve Suudi Arabistan prensesinin e, şeyinde, güdümünde e, bir çalışma yapılmış. Bu da internete konulmuş İngilizce olarak. Malezya'da diyor ki ben diyor önceki H D C akreditasyonunu akredite eden kurumlar var burada. Dünya Helal Konseyi kapsamında. Eskiden bir X'i tanıyordum, artık onu tanımıyorum, vazgeçtim, Y'yi tanıyorum diyor. Bizim tacirler hop koşturup artık yeni akredite kurumdan olan derneklerden sertifika alıyorlar falan. Böyle korkunç bir tablo söz konusu e, uluslararası ticarette. Şimdi bu tablo içerisinde baktığımızda bu işten para kazanan Amerika Birleşik Devletleri, Arjantin, Brezilya, Rusya ve Çin. Ee, bizim falan para kazandığımız yok. Dolayısıyla bu ekonomi devlerine hizmet eden e, bir proje. Batılın en önemli özelliği kendini hileyle hak gibi göstermesi, bir de aceleci ve plansız olması. Ee, bana kalırsa burada çok açıkça bu durum söz konusu. Şunu söylemek lazım. Bir ürün sertifikalandı diye helal olmaz. Veya e, haram bir ürün sertifikalandı diye helal olmaz. Bunu çok iyi bilmek lazım. Tersi de aynı şekilde geçerli. O yüzden bundan on küsür yıl önce sertifika yokken nasıl alışveriş yapıyorduysak, vitamin ilacına falan böyle bakıp neyden yapılmış diye kontrol ediyorduysak aynı şekilde kontrol etmeye devam etmek lazım. Çok e, güvenilir bulmuyorum, özellikle yurt dışından gelen ürünler bakımından. E, ve eskiden Müslümanlar nasıl kontrollerini yapıyorlarsa aynı kontrolün devam etmesi gerektiğini düşünüyorum. Sonuç olarak sertifikalı da olsa, sertifikasız da olsa helal her zaman helaldir. Haram da sertifikalı da olsa yine sertifikasız da olsa haramdır diyerek bitirelim. Teşekkür ederim.